Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle pelmeni yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce yoğurma kabına 1 adet yumurta ve 1 su bardağı su ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz ve 3,5 su bardağı unu kademeli olarak ekliyoruz. Kıvam alan hamurumuzu yoğuruyoruz. Toparlanan hamurumuzu tezgaha alıp pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Daha sonra yeniden yoğurma kabına alıp üzerini kapatarak dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken iç harcı için 1 adet soğanı doğruyoruz. Doğradığımız soğanı şekildeki gibi kıyıyoruz. Ardından 300 gram kıymaya doğradığımız soğanı ekliyoruz. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı biber salçası ve 1 çay kaşığı karabiber ekleyip iyice karıştırıyoruz. Daha sonra tezgaha un serpip yaklaşık 10 dakika dinlendirdiğimiz hamuru toparlayarak 4 parçaya bölüyoruz. Her bir parçayı bezeliyoruz. Her bir bezeyi merdane ve oklama yardımıyla açıyoruz.
Açtığımız hamurdan bir çay bardağı yardımıyla şekildeki gibi daireler elde ediyoruz. Her bir dairenin içine hazırladığımız harçtan koyup şekildeki gibi kapatıyoruz. Daha sonra kaynayan suya bir tatlı kaşığı tuz atıp mantılarımızı ilave ediyoruz. Yaklaşık 5 dakika kaynayan mantılarımız suyun yüzeyine çıkınca tabağa alıyoruz. Sosu için sos tavasına bir yemek kaşığı tereyağı ve bir tutam nane ekleyip eriterek ocaktan alıyoruz. Hazırladığımız sosu mantıların üzerine dökerek servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.